Evet arkadaşlar, bugün size portakallı cevizli lokum tarifi vereceğim. 2 su bardağı suyu tenceremize aldıktan sonra üzerine 1,5 su bardağı toz şeker, şöyle yarım çay kaşığı kadar limon tuzunu alıp bunu şerbet kıvamına gelinceye kadar kaynatıyoruz.
Seeing eyes of mine. What you feel eyes of mine. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.
Evet arkadaşlar, kaynamaya kadar üzerine tane ekleyeceğim.
I don't know where we're gonna fly like you did sometimes.
Yaklaşık 1 su bardağı unumuzu ilave ettikten sonra üzerine 1 su bardağı şeker ve yarım çay kaşığı kadar limon tuzunu kavurup kaynayıncaya kadar bekliyoruz.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. Love, love, trying to be strong, strong. We're doing wrong, wrong.
Evet, diğer tarafta da şerbetimiz kaynadıktan sonra 1 su bardağı portakal suyunu,
I wanna be strong, but I'll try to doing wrong, wrong, wrong. Love, but I'll change it, be strong, strong.
1 su bardağı nişasta ekleyip
We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
iyice karıştırıyoruz.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I eyes of mine, you see, there are no trees inside.
2 su bardağı suyumu ekledim.
Seeing all that I desert, I can you stay?
Ve iyice karıştırıyorum.
You with love, seeing all that I can you stay?
Diğer tarafta şerbetimiz kaynadıktan sonra üzerine ilave ediyoruz.
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, love, love, love.
Şerbetimizi
I wanna be strong, strong, strong.
sıkıca karıştırarak nane ediyoruz.
We're doing wrong, I wanna be strong, strong, fix it. We're doing wrong, wrong, love, love, but I'll change it.
Naneye kadar karıştırıyoruz.
Be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong. I would like to tell you mine and
Evet,
I would like to tell you mine and
karıştırıyoruz. Her karıştırıyoruz.
I would like to
Gördüğünüz gibi.
We're doing wrong, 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 love, love, I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong. I wanna be strong, but I'll fix it.
Altı güzel.
We're doing wrong, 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 love, but I'll try and be strong, strong, strong.
Üzerine yarım su bardağı vanilya ekliyorum.
We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. Loved by you, loved by you, loved by you, loved by you,
Şimdi burada gördüğünüz gibi küçük bir borcamım var, fırın kabım. Altına yağlı kağıt serdim.
loved by you.
Bunu üzerine döküyorum şu şekilde.
Evet, şu şekilde fırın kabımıza altına yağ kağıt kapat Bülent. Evet arkadaşlar, bu şekilde fırın kabımıza altına yağlı kağıt serdikten sonra lokumumuzu aldım ve bu şekilde 1 saat dışarıda oda sıcaklığında bekleteceğim. Sonra dolaba süreceğim. Son halini tekrar paylaşacağım sizinle. Evet, bu kestiğimiz lokumları böyle bolca Hindistan cevizine bulayarak şöyle servis tabağımıza, ikramlık tabağımıza alabiliriz. Gerçekten çok güzel, denenmeye değer bir tat. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Böyle aynı işlemi lokumlarımız bitene kadar devam edeceğiz. İsterseniz bunu pudra şekerine de bulayabilirsiniz. Ben hepsini Hindistan cevizinden yana kullanmak istedim. Evet. Son birkaç tane lokumumuzu da böyle Hindistan cevizine buladıktan sonra lokumlarımız gerçekten harika oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle. Hazır Ramazan'ın 15'ini devirmişken, önümüzde bayram var, bayram yaklaşıyorken kendi lokumlarımızı da kendimiz çeşit çeşit yapabiliriz. Gül lokumu, portakallı veya limonlu, istediğiniz gibi ölçülerine uyduktan sonra problem yok. Evet.